Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle birlikte LC Waikiki Outlet'e gidiyoruz. Arkadaşlar burada o kadar uygun fiyatlı ürünler var ki çok güzel ürünler var. Çeşit çeşit ürünler var. Hepsini size göstermek için sabırsızlanıyoruz. Outlet mağazası olduğu için ayrıca ekstra uygun. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiç indirim kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok kıymetli. Lütfen abone olarak, butonlara basarak bizlere destek olun. Abone olmak ücretsizdir. Bizlere desteklerinizi belirtirseniz çok mutlu oluruz. O zaman videomuza geçelim. Hepinize keyifli seyirler diliyoruz. Yorumlarınızı aşağıya bekliyoruz. Keyifli seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi LC Waikiki Outlet'e geldik. Burada çok güzel ürünler var. Ucuz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız bizler de çok iyiyiz. Arkadaşlar bugün LC WAİKİKİ Home'a geldik. Burası değişik bir LC WAİKİKİ Home. Çok outlet, çok da uygun ürünler var.
Ve Outlet.
Onun için sizlere çekmek istedik. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Lütfen bizi yalnız bırakmayın. Sizleri çok seviyoruz. 40 bin olmak istiyoruz. Lütfen butonlara basalım. 40 bin olalım. Şöyle şimdi geçelim bakalım neler neler var burada. Hep birlikte gezelim.
Şu mavi tabaklardan başlayalım mı?
Tamam. Bak burada çok değişik ürünler var. O yüzden çekmek istedik.
Fiyat?
Fiyatı nerede? Neyse biz şimdi onu buluruz fiyatını.
Kutusu falan mı oluyor acaba bunların? Çünkü burada fiyatları yok.
Kutularını bulalım o zaman. Şöyle.
Bunların var mı acıklıları?
Bunlar da var bak.
Heh.
79 lira. Biz onların fiyatını olmadı sorarız sizler için. Bak şöyle 79 lira bunların fiyatı. Şöyle farklı şeyleri de var. Onları size gösterelim. Bir dakika. Bir de şuna bakalım. Bu aynı mı? Değil. Bak bu da farklı.
Değil, farklı. Hepsi farklı.
Hepsi farklı. Şöyle size gösterelim. Bak hepsi farklı. Dördü de. Şunlar güzel ama ya.
Evet, ben de bunları beğendim ama bunların fiyatı yok ya. Hiçbirinde yok.
Sorarız olmadı dur kasadan. Keşke olsaydı fiyatları. Dur, çok güzel bunlar. Bak bunlardan güzel takım olur.
Şunlarda var mı?
Dur onlara bakalım.
Geç anne şöyle.
İnşallah vardır. Var bunlarda. 49 lira bunların fiyatı. Bak şöyle diyor. Anı yaşa. Şu.
Aynısı.
Aynısı. Dur farklı olanı bulayım. Şunlar bak farklı. Bu da aynı. Fiyatlar aynı. 49 lira.
Şunun fiyatı var mı? 100 lira bu da.
Bakalım ona. O 100 lira mı? Ay çok uygun.
Evet, koca tabak.
Çok uygun vallahi 100 lira. Orası outlet olduğu için burada uygun fiyatlar. Şu 129 liraymış. Şunu. Şöyle bir rengi de var. Bu da aynı fiyat.
Şu tarafa bakalım. Şu limonlar.
Tamam, onlara bir bakalım. İnşallah fiyat vardır.
Ay inşallah vardır.
Evet, bunlar da var.
50 lira. Bir servis tabağı için çok uygun bence.
Ay 50 lira. Bence de uygun. Şu limonlulara bakalım. Bakalım bunlar ne kadar? Aynı.
50 lira.
50 lira kocaman servis tabakları.
Şu fincanların var mı? Kesin bunlar kutuludur ama. Altına bir bak bakalım.
Bakalım.
Şuna bak bir de.
Bir şuna bakalım.
Aa, bunların kutuları burada. Tamam, arka şurada.
Kutularını bulduk işte şurada.
Yazıyor orada, dur.
179 lira.
2 kişilik 179 liraymış.
Bence uygun.
Evet.
Çünkü bunlar da genelde kutuda oluyor ya bunlar.
Hı hı.
Mesela bu tek 49 lira bak.
Aa, narlı çok güzel.
Ne kadar güzel. Şunlara bakalım. İyi, bunlar da var fiyat. 55 liradan 49 liraya inmiş. Bak şöyle. Bunu zaten söylemiştik.
Bunların?
Onlarda var mı fiyat?
Yok.
Onlar dörtlü. Onların kutusunu bulacağız biz.
Tamam, buluruz. Şöyle göstereyim size.
İnşallah buluruz. Şunlar tekli bak. Bunların fiyatı var. Bunlar 149 liraymış. Bunlar. Bunlar tabii daha kaliteli.
Hı hı.
Bunların tabakları da var. Tabaklarına bakalım. Bak şöyle. Vallahi cennete düştük. Çok güzel burası. Bunlar 129 lira.
Kaseleri var.
Tamam, onlara bir bakalım. Bunlar da 89 lira bu kaseler. Bu şekilde. Pasta tabaklarına bakalım bir de. Bunlar 129 lira. Bunlar yeni sezon sanırım o yüzden.
Bak şunların açını şuraya koymuşlar. Kutuları da demin arkada gördüm. Onlara da bakacağız şimdi şurada. Bak dörtlü satılıyor.
Tamam.
Burada.
Bakalım kutularına. Yazar burada.
229 lira.
Dörtlü bak.
Evet.
Bence uygun dörtlü.
Bunlar da var mı?
Onların da kutusu vardır.
Evet. Görüyor musun?
Kutusunu bulalım. İlla ki vardır kutuları da. Bakacağız. Bir saniye.
Bak şu fincanları söyleyelim. Zaten bunu demin söyledik ama.
Onu söyledik mi? Yok, bunu söylemedik.
Söylemedik mi?
Onlar farklı model. 199 lira bunlar. 279'dan inmiş bunların fiyatı bak. Porselen. Bunları göstermedik. O gösterdiğimiz başka modeldi.
Evet. Doğru. Burada outlet olduğu için bayağı uygun fiyatlı şeyler var ha.
Çok yani bayağı uygun fiyatlılar var.
Bak şunlar var, şu şeyler, çerezlik dörtlü.
Dur onlara bakalım.
179 lira fiyatı da.
Bir bakalım mı onlara?
Ay bantlı mı?
Neresi bantlı?
Bak başı bantlı, sadece şöyle görünüyor.
Yok canım, bantlı değil. İşte şöyle. Şöyle bak.
Hı hı.
Açacak değiliz. Şöyle göstereceğiz.
Aynen böyle gösterelim.
Hı hı, 200. Ha, dörtlü.
Aynen dörtlü.
Hı.
Başka neler var burada? Hep kutuya koymuşlar da.
Dur bakalım, şurada bir şey daha var.
He, ona bakalım, evet onun fiyatı.
Şuna bakalım. Bu 149 liraymış.
Bak burada.
Heh, açığı var.
İkili.
Şöyle ikili bak. Sedi'nin şeylerinden aynı.
Evet değil mi onlardan?
Onların ürünlerinden. Şurada bir şey var. Bunun da fiyatı 179 lira. Buna bir bakalım. Bak şöyle.
Bu da dörtlü.
Bantlamışlar dörtlü. Şöyle.
Arkadaşlar deminki yemek takımıymış. Fiyatı da 1500 liraymış. 24 parça. Şunlar.
Hangileri?
Şunlar.
He, tamam.
24 parça yemek takımıymış. Kasesi, tatlı tabağı, yemek tabağı ve servis tabağı. 1500 lira.
Ha işte. Bak tabii bu evet fiyat
O yüzden fiyatları yok. Kutusu da oradan.
kutusunda bu üçlü bardak var. Bunları size söyleyeyim. Dur şurada yazar o. 119 lira. 150 liradan düşmüş. Bak. Ne güzel değil mi? Şunları göstermedim. Bak şunlar farklı.
Aa.
Bunlar da 80 TL'ymiş. Şunu az önce göstermiştik zaten. Şu farklı. Şunlar da aynıdır herhalde. Bir bakayım gene.
Aynı aynı fiyatlar aynı.
Ha, 80 TL. Ürünler buldum ben. Bunlar da 119 lira.
119 lira. Dörtlü.
Şöyle bantlı bak.
Ha, elma şeklinde çerezlik.
Ha bak şöyle.
Beyaz.
Şöyle göstereyim bozmadan.
Hı hı.
Bunlar buldum ben değişik bir şey.
199 lira dörtlü.
Bak. Şöyle değişikleri göstermeye çalışıyorum. Dur bir yere koyayım da elimden falan düşmesin.
Gel.
Bak şunlar.
Güzelmiş renkleri.
Bak ne güzel şeyler buluyoruz size. Çok güzel bu kaseler. Ürünleri de göstereyim size. Bunlar da aynı fiyat. Şöyle bir göstereyim. Şuradan görünüyor zaten de. Delikten görünüyor da.
Aa, sarı.
Bak şöyle. Daha ayrıntılı şekilde göstereyim. 99 lira. Şu mavi şeyleri de göstereyim size. Az önce. Aa vallahi.
Aa, bunlar güzelmiş.
Baksana şunların güzelliğine. Vallahi bayıldım bunlara.
Çerezlik gibi güzel.
Çok güzeller. Ya çok güzel şeyler getiriyor LC WAİKİKİ Home bu aralar. Değil mi?
Evet.
Şimdi göstereceğim sana. Bak şu yeşillere bak.
Çok güzelmiş.
Dörtlü. Bakın başka farklı modeli rengi varsa. 199 lira. Bunlar farklı bir çerezlik. Bak şunları da size göstereyim. Şöyle bantlamışlar. Bak görüyorsunuz değil mi?
Evet.
Bunların farklı renkleri varsa onları da göstereyim. Bakayım şuradan.
Aynı.
Ben sarısını da buldum. Bakayım başka rengi var mı? Bak bak.
Mavisi de çıktı.
Mavisi de çıktı. Ben size böyle hepsini teker teker göstereyim. Şunlarda ne var? Bir saniye. Bak pembesi de var. Sana ne güzel.
Dörtlü.
Bunlar da 200 ne kadar bu? 190.
Şöyle bir tane French press ve fincan seti var. Bunu gösterelim size.
Bunlar bak şöyle. Ne kadar güzel ürünler. Bak şöyle. Şunu da göstereyim. Bak şöyle. Şimdi fiyatını da söyleriz size. Kenarında yazar inşallah. Güzel mallar gelmiş buraya. Bir saniye.
399 lira.
399 lira. Bir de şunlar var. Bunları söyledik ama değil mi?
Söyledik bunları. Ha? Kupalara bakalım.
Aman ne güzelmiş bu kupalar.
50 lira.
60 liradan inmiş bir de. 10 lira indirim var.
Şöyle göstereyim size. Bak farklı renkleri de var.
Bak kahverengileri de var onun.
Şöyle yeşili var, kahverengisi var.
Ne güzelmiş ya. Şu çerezlik.
Aa, şunlar ne? Onu kapatmışlar ama.
Dur onu. Olsun şurada var bir tane açı.
Şöyle Atatürklü kupa.
Hı hı.
Fiyatına bakalım. 59 lira, 60 lira.
60 lira.
Şunlar bak indirime girmiş. 279 liradan.
Annemin gösterdik ya bunları. <laughs> Hep aynı şeyler çıkıyor ha.
Ha, tamam. Tamam. Pikeler 179 liraymış arkadaşlar. Şunlar değil mi?
Onlar nevresim anne. Pikeler bunlar.
Bunlar nevresim. Pike hangisi? Ha şunlar.
Döndür bakayım kaç paraymış. 700 lira.
700 lira. O ne öyle?
Onlar ne bilmiyorum.
O farklı bir şey. Ben de şaşırdım. Pardon.
Şu pikeler şunlar.
Heh. Vardı çünkü.
179 lira olanlar bunlar arkadaşlar.
Bunlar. Dur gösterelim de. Tek kişilikmiş bunlar. 160'a 220. Bayağı uygun fiyatları. Bak.
O nevresim.
Bu nevresim, bu farklı bir şey.
Hı hı.
Şunlar yani.
800 yazıyor şeyde.
Şunlar uygun olanlar. 179 lira olan şuyla şu. Bak. Şu rengi güzelmiş ama bak.
Ama 500 lira yazıyor şurada da.
Orada 500 mü yazıyor?
Evet. Hangisi 179 lira onu anlayamadım.
Şurada ama 179 yazıyor.
Evet, ben de anlayamadım onu.
Belki renk farkındandır. Bilmiyorum.
Bilemiyorum.
Neyse onu
Neyse biz arkalarındaki fiyatlara bakalım.
biz bunlara bakalım boşver. Çift kişilik nevresim 2 adet yastık kılıfı varmış. 899 liraymış.
Hı hı.
Ay bunlar çok güzel ama. Şöyle şu rengine bakalım.
Bak onun farklı rengi de var.
Nerede hani o?
Burada.
Tamam onu gösterelim. Sıradan gidelim. Bu da çift kişilik nevresim. 2 adet yastık. Bu ucuz ama bu 600 lira.
Evet.
Demek ki renkten de fark ediyor.
Evet bence de.
Şuna bakalım. Şöyle battal boy nevresim seti varmış. Bir adet nevresim, 2 adet yastık kılıfı. Bu da 600 lira.
Hatta bu halbuki daha pahalı olması lazım.
Bunun daha pahalı olması lazım.
Ay şunlar çok güzel.
Tamam onlara da bakalım. Güzel nevresimler var burada ya. Bayıldım vallahi bunlara. Çift kişilik bak 600 liraya düşmüş.
Yastığı ay şeyi yok. Çarşafı yok.
Çarşafı yok.
Şu turuncuyu gösterecektin.
Şu turuncu gözüme çarptı zaten.
Dur.
Bunu beğendim ben.
Alalım.
Aldım tamam. Bak buna bayıldım valla. Pike setiymiş bu. Bir adet pike, bir adet yastık kılıfı 550 liraymış. Şunun rengine bak, bayıldım valla, öyle güzel ki. Tam böyle yazlık 9 liraymış. Pikeymiş bu da. Battalmış. 220'ye 240. 449 liraya inmiş. Zaten söyledim az önce.
Hı hı.
Şöyle. Şu neymiş? Şu da güzel.
O nevresim takımı 1200 lira galiba, öyle yazıyor.
Bak en güzelini buldum. Ama bu çarşafı da var bunun.
Çarşafı da var.
2 adet yastığı var. Ama ne olduğunu anlayamadım.
Ne bu? Nevresim işte şu. Açmışlar şunun bu haline.
Ha nevresim. Tamam. Tamam.
Baksana.
Ben de dedim ne o öyle. Şu yastık kılıflarını söyleyeyim bari. Bakayım bunlarda fiyat var mı?
Döndür arkasına bakalım.
Evet 250 liraymış bu. İkili mi?
2 adet.
Ha. Kotonmuş ama %100 pamuk. 50'ye 70. Bak şunlar var. Bunlar da 200 lira. Yastık kılıfları. Şunlara bakalım.
Nevresim seti.
Çift kişilik nevresim seti. Bu da 700 lira.
700 lira.
Bak bu da güzel ama değil mi? Şöyle.
Şunlar ne kadarmış? Bu 400 lira. Bu niye uygun?
Eski sezondur belki.
Eski sezon. 200'e 220 bak.
Nevresim çünkü bu takım değil.
Ha, sadece nevresim.
Yastık kılıfı yok içinde.
Tamam, bayağı uygunmuş. Şurada bak, şunlara bakalım. Şu neymiş?
Bu da nevresim sadece.
Çift kişilik nevresim. Şunun rengi çok güzelmiş ya.
250 lira.
Vallahi bayıldım rengine. Çok canlı. Çok güzel. Şurada bir tane arkada bir şey daha var da. Nasıl alacağım onu?
Alabilecek misin?
Alırım alırım. Şu.
Hı.
Bak şöyle güzel bir nevresim buldum da. Allah'ım onun da fiyatını yırtmışlar. Benim en sevdiğim.
Aynen. Ne sen önünü göster, şöyle göstereyim.
Şöyle bak. Nevresim ve şey iki adet yastık.
Bunu buldum.
Çift kişilikmiş. Harika, bayıldım buna. Pikesi var, çarşafı var, iki adet yastığı var. 900 liraymış.
Ama çok güzel görünüyor.
Vallahi çok güzel. Ben alsam bunu alırım.
Şöyle bir tane nevresim takımı buldum anne. Baksana, çarşafı da dahil. Bu da kesin 1200 falandır.
Bak nasıl biliyorsun?
Bildim.
1200 lira bunlar. Şunlar da var. Şunlara baksana. Şunlar da güzel.
Bu ne? Yatak örtüsü mü? Çift kişilik nevresim setiymiş bu.
Bakalım.
Bunun fiyatı da 1000 lira.
O ne kadar?
Hı hı.
1000 lira mı? Güzel.
Çarşafı yok.
Çarşafı yok, evet.
Ay şunu alacağım ama.
Çek bakayım, çek onu. O güzelmiş.
Şöyle göstereyim.
Onu çek, onlardan çıkar.
Çekeceğim de altındakiler de geliyor. Heh, şöyle göstereyim size.
Gelmez. Bu, onun şeyi de fırfırlı.
700 lira.
O da güzel.
Bak şurada çarşaflar var. Bunlar da 250 liraymış.
Bak onlar indirime girmiş. Tek kişilik 1'e 100'e 200. Bak onlar indirimde, kırmızı etiket zaten. Şunlar da 249 lira. Bunlar da indirimde demek.
Bak pikeler 500 liraymış.
Bunlar değil mi?
Hmm.
Aa, ne güzel renkleri var bak.
Ha, 300 yazıyor.
300 lira hatta, 500 değil. Eskiden 500'müş o.
Değil mi? Ha herhalde.
Şimdi 300'e inmiş. Baksana burada yazıyor. Ölçüleri neymiş bunun? Ölçüleri yazar ama niye yazmıyor burada?
Anlamadım.
Ama güzel yani. 300 lira bunlar, 500 değil.
Farklı renkleri de var.
Bak. Şöyle lila rengi var. Bak 500'ü karalamışlar, 300'e inmiş.
Evet doğru, indirime girmiş bu. Sarı rengi de var bak.
Çok güzel bunlar.
Bak bunlar da runner galiba değil mi?
Evet. Ne kadarmış onun fiyatı? Bak bu da indirimde. 300'den 229'dan 129'a inmiş. 45'e 150 ölçüleri. Baksana şunların renklerine ne kadar canlı.
Çok güzelmiş.
Şöyle başka renkleri de vardır. Gel şöyle arkaya doğru gidelim.
Şu ne?
Bak bunlar da farklı renkleri.
Aa bunların ne?
Yok bu masa örtüsüymüş.
Ha.
Ben de farklı rengi zannettim de. 150'ye 200. Bak 650 liradan 359'a inmiş. Bak bunlar da indirimde.
Şunlar var.
Şunlar da çok güzel.
Ay renklerine bayıldım.
Vallahi çok güzel renkleri var. Ben de bayıldım. 650 liradan 359'a inmiş. Ölçülerini söyleyeyim. Ölçüleri de 150'ye 200, yani küçük değil, güzel. Ölçüler de büyük. Şu ne? Şu da farklı bir modeli var. Bu da aynı. Fiyatlar aynı.
Hı hı.
Modeller, renkler değişik. İndirime girmiş arkadaşlar. 300 liradan 279'a inmiş. Böyle örme çarşaf.
Örme çarşaf.
120'ye 200'müş ölçüleri. Bunların ölçüleri büyük. Yani ölçüsüne göre şey fiyatları da.
Havlular ne kadar?
129 lira.
Bak şöyle 50'ye 80. Düz bir havlu ama güzel. Şöyle renkleri var. Bak şöyle göster. Şöyle. Şunlar güzel bak. Uygun yani fiyatları. Çok pahalı değil bence. İndirimde. Şöyle bornozlar var. 279 liraymış.
Ama çocuk bornozu galiba bu.
Çocuk evet.
Evet.
Ama güzeller yani. Şunlara bak. Şunlar ne tatlı. Bunların fiyatına bakalım. İnşallah bulabilirim.
249 lira.
Bak ne güzeller ya. Değil mi?
Hı hı.
Çok güzel şeyleri var.
Şu banyo takımlarına bakalım isterseniz.
Tamam.
2 adetmiş.
Şöyle. Bak bunlar da 269 lira. Bedenleri de 60'a 100.
50'ye 60. Şöyle gösterelim size. Düştü, onu kaldıralım.
Bak renkleri de varmış. İyi ki düştü. Bak şurada.
Hı hı.
Şöyle farklı renkleri de var. Şöyle bakalım. Bunlar ne kadarmış?
İkili paspas.
Bunlar da 229 liraymış bunlar. Bu modeller. Bak şöyle.
Bunlar daha uygun.
Bunlar daha uygun evet. Şöyle.
Aa, şurada şeyler var. Bunlar daha güzel.
Bakalım onlara. 269 lira.
270.
Ha 70 de. 400'den inmiş ama. Bunlar kaliteli. Tekli ama güzel. Şunlar ikili. Bunların fiyatı bir dakika silinmiş.
Şey yırtmışlar. Yırtmışlar bunları.
Yırtmışlar. Şu arkada yazıyor işte.
500 lira.
500 liraymış. Bu kaliteli ama. İkili böyle yumuş yumuş. Önlükler var. 129 liraymış bunlar. Ne kadar güzeller. Şöyle laciverti var. Bunlardan alınabilir.
Şu 249 lira.
Bu pahalı biraz. Öbürlerine bakaraktan. Şunlar uygun. 129 mu?
Bunlar 90 liraymış.
90 lira. Ha, inmiş inmiş.
İyiymiş.
90 lira. Bak bunlar da aynı 90 lira. Şunlar güzel aslında. 90 liraya da ucuz yani şunlar. Uygun.
Şöyle yorgan var desenli. Bunlar da 700 liraymış.
Bak. Ben ölçülerini size söyleyeyim. Bulursam.
195'e 215.
195'e bayağı ölçüleri de bu şekilde. Bunlar da indirimde bak, kırmızı etiket gördüğünüz gibi.
Şunlar var. Battaniyeler indirime girmiş. 300 liraya düşmüş.
Aman Allah ne kadar uygun. Şöyle ölçüleri yazarsa bayağı yani ölçü yazmıyor.
Yazmıyor.
Şöyle. Bakalım nasıl ya. Şöyle bir açıp da bakalım. Aman Allah'ım kocaman.
Evet.
Baksana.
Çift kişilik galiba.
Bunlar bayağı büyük çift kişilik sanırım. Şöyle bir bakayım dedim sizler için. Bunlar bayağı büyük.
Şöyle mikrofiber yastık var.
Ölçüleri.
Bu da 50'ye 70, 179 liraymış. Bak şöyle örtüler var arkadaşlar.
Bunlar da 130'a 170 koltuk örtüsü gibi bir şey. Ölçüleri 250 lira. 280'den inmiş bunlar da. Bakalım nasılmış ölçüleri. Şöyle bir göstereyim size. Açmışlar zaten. Bak kırmızı renk sevenler için gayet güzel, değil mi?
Evet, güzelmiş.
Bak onların farklı renkleri de var. Kırmızı sevmiyorum ben derseniz. Bak şunlar var. Bunlar daha güzel. Yani bu daha şey rengi. Daha değişik. Bunlar daha güzelmiş. Bu yeşillere bayıldım ben. Vallahi güzel bunlar.
Bu da takımdır.
Bak bunlar da takım.
Ha.
1500 lira 24 parça.
Aman ne güzelmiş bunlar.
Şöyle size şeylerini gösterelim sırayla.
Harika. Kaseleri var. Şöyle net şekilde size gösterelim. Şunlar var. Çok güzel bunlar ya. Şöyle bir de yemek tabağını göstereyim size. Şahane.
Hani şu kuşlu tabaklar ne kadarmış? Bunlar da mı takım?
Bakalım. Bence bunlar da takım dörtlü. Fiyat yok.
Tamam, bunlar da desen, o desenlerde herhalde.
Şunlar var ama bunların fiyatı nedir?
Bunları demin göstermiştik.
Bunları gösterdik de fiyatı yoktu onların.
Çerezlikler. Aha.
Kutusu şurada.
Aa, şunlar ne kadar güzel.
Burada bak kutusu.
Ne kadar bunlar?
Bunlar 249 lira. Dördü.
249 lira dördü.
Bak. Dörtlü.
Şöyle size göstereyim.
Göstermiştim ya. Onların bak bu renkleri varmış. Bunlara bayıldım ben. Şunlar çok güzel. Koltuk örtüleri 130'a 170 bak. Bunlar ne kadar güzel. Bak bu rengi var. Bir de şöyle kahverengi, az önce kırmızılarını da göstermiştim size. Vallahi bunların rengini ben çok beğendim şu ikisinin.
Bak şöyle tabaklar da var. Bunları da gösterelim size.
Burada vallahi öyle çok ürün var ki. 49 lira bunların fiyatı. Şunları gösterelim. Bunlar da 49 lira. Şu çerezliklerin fiyatını söyleyemedik. Bulamadık bunların.
Aynen yazmamışlar çünkü.
Yazmamışlar. Kutusu da yok.
Ben size şöyle tabakları da göstereyim.
Şunu göstersene. Şu kırmızının fiyatı var mı? Bu da güzelmiş.
Var 250 lira.
Aa, çok güzel o. Çin şeyi gibi.
Çinli gibi evet.
Çin malı gibi güzel yani.
Bu da 40 lira.
Yani böyle şey gibi, el işlemesi gibi, yanlış söyledim.
Hı hı.
Sanki böyle elle, çini gibi işlenmiş gibi, çok güzel.
Çini gibi. Bak şöyle halılara bakalım. Kilimler.
Bak şunlar şöyle kilim. 1499 lira. Ölçüsü 120'ye 180. Bu da aynı. 120'ye 180. 1499 lira. Şu var 120'ye 180. Bu 750 lira.
750.
Şu daha uygun.
80'e 150, 600 lira.
Ha, bu küçük olduğu için tamam.
Hı hı.
Şöyle modeller. Şu bir tane var 80'e 150. 800 liraymış bu da.
Evet arkadaşlar, biz şimdi lc waikiki Home'dan eve geldik. Gerçekten çok güzel yepyeni ürünler gelmişti. İndirimler de vardı. Hepsini size gösterdik. Umarım keyifle izlediğiniz güzel bir video olmuştur. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve hiçbir indirimi kaçırmamak için sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz çok kıymetli. Biz de bir şey aldık. Onu gösterelim sizlere.
Çok güzel ürünler vardı arkadaşlar. Yani şahaneydi. Almadan duramadık. Bir de bu modelden alalım istedik. Bak şöyle. Şöyle bir de bundan alalım istedik. Şöyle açalım ya. Yoksa görünmüyor.
Evet.
Şöyle bak. Birisi pembe.
Birisi de yeşil. Bunu çok beğendik. Bir de bu modelden alalım istedik. O kadar güzel ürünler var ki LC WAİKİKİ Home'da. Bayıldık bunlara. Bizim alışverişimiz arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beğeni yapmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyoruz. Şimdiden destekleriniz için, abonelikleriniz için hepinize ayrı ayrı teşekkürler ediyoruz. Hepinizden Allah razı olsun. Sizleri çok seviyoruz. Lütfen kanalımızda kalın. Videomuzu da sonuna kadar izlemeyi unutmayın ki indirimli ürünleri kaçırmamış olursunuz böylelikle. Sürekli gidip biz çekim yapıyoruz. Böyle bizimkiler hepsi güncel. Öyle eski ürün yok, eski video yok elimizde. 36 bin olmak üzereyiz arkadaşlar. Lütfen biraz daha çaba gösterelim. 36 bin olalım ve de 40 bin olma istiyoruz hedefimiz. Aslında hedefimiz 100 bin. İnşallah 100 binde olacağız. Her şey yavaş yavaş. O zaman Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın lütfen.
Hoşçakalın.